Herkese merhaba. Yıllardır Minecraft oynayıp videolarını izleyen biriyim. Ama son zamanlarda evde otururken bir anda bir şey fark ettim. Ben Minecraft'ı hiç hilesiz bitirmedim. Üf, oğlum ya ben şuraya gitmeye üşeniyorum ya. Of. Ve kendi kendime dedim ki madem bu kadar oyunu oynayıp takip ediyorum, oyunu neden hilesiz bitirmeyeyim? Bunu nasıl yapacağımı düşünmeye başladım. Belki sıkılıp yine hile yapabileceğim için bana bir arkadaş lazım. Alo.
Alo.
Ya ben Minecraft'ı hiç hilesiz bitirmedim de ilk defa hilesiz bitireceğim. Arkadaşım olur musun?
Tabii, neden olmasın.
Tamam. Evet, bugün hile yapacağız. Yok, hile yapmayacağız, pardon. Oyunu bitireceğiz. Değil mi?
Evet.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Öğretmen sensin.
Evet. Gel kardeşim gel ağaç keselim.
Ağaç mı keser? Ağaç keseriz ya, ağaç.
Tamam yeter bu kadar ya.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Hadi kazma balta yaptık. Maden arayacağız. Ne yapacağız?
Maden, maden.
Şimdi taş devrine geçmemiz gerek. Nereye gidiyorsun?
Domuz öldürüyorum.
bir on dokuz maden.
Aa, demir gördüm.
Taş kazmamız yok ya.
Aa, hallederiz.
Aynen. Sen demirleri topla.
Ben alıyorum demirleri. Evet, gel bir konuşalım. Gel bir konuşalım. Şimdi ee, bizim oyunu bitirmemiz için önemli olan bir materyal galiba bizim köy bulmamız lazım ki gelişelim.
Ne konuşacağım?
Sonra Nether'a gideceğiz. Blaze çubuğu falan. Sonra ejderhayı öldüreceğiz değil mi?
Evet. Nasıl bildin?
Ya ben bilirim. Bayağı tavuk var lan buralarda. Bir efsaneye göre çok fazla tavuk e, Tonç'un geldiğini işaretmiş.
Neyin geldi ne?
Tonç.
Tun Tonç kim?
Bilmiyorum. Erdem'in video atmış. Tonç efsanesi diye. Notch'un şeyiymiş. Oyunu eklediği Tonç işte. Ne bileyim. <laughs>
Bir şey mi oğlum?
Örümcek. O, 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 şansa bak.
Oha!
Bence bunu öldürmeyelim.
Ne yapacağız? Bizi mi öldürsün?
Tamam hadi öldürelim.
Allah'ıma şükür sabah oldu.
Al şunu kalkan. Ne yapıyorum lan ben? Dur. Kalkan adam oldum. Döneyim mi? Ama orman biyomunda da köy çıkabiliyor değil mi? İhtimali var. Aa.
Hmm, or orman köyü olmuyor ya. Oluyor mu?
Olmuyor, pardon. Neyse bir kakao makao alırız ben.
Sen neredesin?
Ağacın üstüne çıkayım.
Ormana mı? Bak buradan şey bulabiliriz.
Görüyor musun?
Ne, ne, aa, neyse mi? Hayır görmüyorum.
Ha, gördüm ben seni. Tamam.
Bak buradan bak şey bulabiliriz. O oluyor taştan yapılmış tapınaklar. Onu bulabiliriz.
Ha evet. Olur bak o. Yağmur lag yapıyor ya.
Hile yasak. Hile yasak.
Yine yatak yağmurlak yapıyor, çıldıracağım. Hayır ya. <laughs> Yağmur git artık ya. Git, Allah rızası için git ya. Şunları öldürelim de yatak yapalım. Yağmurlu havalarda uyuyabiliyorduk. Evet, acil yatak yapıyorum ben kendime bir tane.
Ben de yapıyorum.
Sadece geceleri oy- Kanka yağmuru bekleyelim bence. Böyle oynanmaz mı?
Milli, anneannem.
Günden tıraş ve kalem. Ah, köy köy köy.
Ne yönde?
Köy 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 şurada şurada şurada.
Ay gördüm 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 gördüm.
Laglı da olsa köyü bulduk be. İşte bu be. Bence köylerden, köyler evinden birine yerleşelim burada ya da. Köye yerleşelim, sonra Nether'a gidelim yavaştan, olur mu?
Yağmur yağıyor. Olamaz böyle bir şey.
Bu ne sat? Şimdi bir dakika. Bizim yapmamız gereken ne köylülerle? Ticaret değil mi?
Oo. Bana saman balyası lazım. Neredeler? Hiç gördün mü?
Tamam balyası. Ben ben gördüm, göstereyim gel.
Hı, gördüm bir de. Ben zengin olacağım.
Okey. Buraya ekelim, bunlardan çubuk yapalım bayağı kanka. Tamam, şimdi bir tane çubukçu eleman lazım bize. Köylü bulacağız, dur. Tamam, şimdi ben biraz ormana gidiyorum, ağaç kasacağım.
Tamam.
Sen de kas. Sonra bir tane boş köylü yakalayacağız. Sakın bir tane geliştirme artık yani, geliştirme çok.
İnşallah. Bunu çoğaltırız bu arada. Ben çoğaltırım bunları.
O şey
Bana sen, sen, sen bana yün bul, çoğaltırım ben bunları.
var, o bende yürüm, bayağı var benim evimdeki chest'te, oradan git şey yap. Al.
Tamam. Yatak yapıyoruz abi. Üstüne bunun havuç atıyorsun. Bunlar çiftleşiyor.
Ekmek.
Aynen. Ekmek. Ha, ekmek olmuyor da buğday. Hayır, tohumlar yani.
Oğlum deli karpuz buldum bu arada.
Benim bunları buraya doğru çekmem gerek.
Şu an boşta bak, bizim iki bizim iki, iki tane köylüye ihtiyacımız var boşta. Tamam, bir tane var, bir tane de çiftleştireceğiz.
Evet. İşte o.
İşte tam yetiyor.
Bir tane lazım.
İki tane lazım işte. Bir tane boşta var şu an.
Tamam. Bir tane daha bana şu anda yetişkin köylü lazım.
Onun için de çiftleştireceğim. Çiftleş Onu büyütemiyoruz mu hızlı?
Hmm. Hani iki hani eşeli üreme iki farklı kişi gerekiyor ya.
Bir tane farmer'la farmer çiftleşecek işte.
Bunlar o bunlar amik mi?
Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar elektrik gittiği için kaydın bir kısmı kayboldu. Ve ben size neler olduğunu anlatacağım şimdi. Ee, biz iki tane köylü hapsettik. Bir tane yeni daha köy bulduk. Çiftleştirdik. Yatak yerlerini falan yaptık. Öyle oldu yani. Çok bir şey olmadı.
Hmm. Zombi gerek. Ondan sonra bayağı uğraşmak gerek. Aa, oğlum, aa gel Iron Golem doğmuş. Gel gel keselim şunu.
Nerede? Ah!
Şurada.
Vallahi. Dur bekle. Ben vurdum. Gelsin bana doğru.
Tamam. Tamam tamam sen onu kaç.
Ah! Sıkışmış lan.
Lan papağanım öldü.
<laughs> Salak papağanı nasıl öldürdün? Neyse. Ah!
Sen kaç. Tamam son olarak değil mi? Öldü.
beş çıktı.
Kaç tane çıktı? Ha. Versene bana beşi.
Ne yapacaksın?
Maden fırını yapacağım.
Doğru. Bir üç tane yeter sana.
Bir gelsene şurayı bir genişletelim ya. Şu bizim köylülerin mekanına. Lan azıcık bir yok lazım.
Aa, bir tane daha doğmuş.
Ha gel onu da keselim. O sana odak değil mi şimdi?
Evet. Güzel güzel, biz böyle vallahi kasarız ha.
Bunlar tehdit nereden görüyor abi?
Bilmiyorum. Sürekli bir tehdit görüyorlar galiba değil mi şu an?
Evet yoksa çıkmaz yani. Karanlık.
Kanka bir tane zombi getirip şu köylülerin yanına koysak doğar mı sürekli?
Doğa da zombi öldürebilir. Onu nasıl yapıyorlar? Üstünü kapat. Ama dur. Nasıl yapıyorlardı ya? Geliyor mu?
Kapat. İşte bu. Hallettik. Oluyor mu?
Bunun eline ne verebiliriz?
Ee, bir tane takazım atıyorum ben.
Ha.
Aa, üremişler.
Köy sandım. Buraya köy, buraya köy şey yapıyor.
Oğlum elma elmaya ne oluyor lan?
Hayır. Nasıl elma?
Elma zıplıyor yatakta.
Ay evet lan.
Oğlum nasıl oluyor? Oğlum elma yatakta zıplıyor.
<laughs> Dur bekle. Ben bir kayıt alayım.
<laughs> Oğlum nasıl, nasıl yani?
Ben kaydımı aldım.
Oğlum. Aa. Oğlum kendi ölüyor lan.
Artık o kadar seri oldu ki fark.
Sağ ol kardeşim. Çabuk şey yapalım. Oğlum sen deli manyak toplamışsın lan.
İnsan odun topladım anlamıyor musun? Yine odun. Hadi stok yenileyelim.
Oha. Evet arkadaşlar, sonunda e, topladık. Yani kayıt beş saat falan sürdü. Ve hala Nether'a gidemedik. Full e, setleri köylülerle falan uğraştık. Şurası köylülerimizin yeri. Hile yaptı diyenler olursa yorumların hepsini banlayacağım. Ben kaç saattir Mustafa ile uğraşıyoruz. Yemin ediyorum kafam almıyor artık oyunu. Ama sonunda eşyalarımızı bitirdik. Nether'a gideceğiz. End'e gideceğiz, bitireceğiz artık. Ve Mustafa gelir misin? Evet.
Devam.
Eyvah. Evet, eşyalarımızı alalım şimdi gördüğünüz gibi. Özenle dizdik tamamen bunları. Envanterde kalsın. Şu. Tamam.
Bizim şeyimiz var ya.
Neyimiz?
Çakmağımız, çakmak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ver var, demir var.
Demirimiz var mı? O da yok. Oley.
Dur çakmak mı var?
Ara geldi.
Var işte oğlum.
İlk gelen kişi gelsin, ne diyeyim? İlk çıkan kişi, hadi kütüphane çık.
Ay farmer. Farmer.
Farmer çıktı. Hadi farmer.
Hepsi çıktı. Bir girin lan.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Oğlum belki lazım olur, mazım olur şimdi.
Kapat.
Kapat kapat.
Git.
Hadi gidelim.
Sen git önden.
Okay. Evet, çok güzel.
Geldi mi?
Geldi.
Abi biz neredeyiz oğlum?
Gel. Bu dolaşsın kanka, bu sal bunu ya.
Bu ölmez bence.
Bence de ölmez ya. Gel şu arada şuradan gidelim gel.
Biz şu an ne arıyoruz bu arada?
Fort, Forest, Fortress.
Loket yazalım mı?
Ah bulduk. Ha, locate yazalım mı? Hile girer.
Oğlum nerede bulduk lan?
Harbi lan, ne kadar şanslıyız.
Burası çalışıyor muydu? Çalışmıyor değil mi?
Oğlum şimdi şöyle yapacağız. Hop. Yavaşça ineceğiz.
Bekle ben alt, F beşte altımı bir kontrol edeyim. Bir şey yok benim altımda, gel.
O netherite buldum lan. <laughs> Oğlum şansa bak.
Lan nasıl netherite buldum, şaka mı?
Yaparız. E, şeyde bu, bu sürümde kale var mıydı o altınların olduğu yer?
Ha, o bir on dokuz da var.
Bunda vardı ha.
Oğlum bir on dokuz ya.
Doğru. Onu arayalım mı yoksa ender, e, gözleri başka yoldan mı kasalım?
Bilmiyorum. O sadece Ender. Ha aynen. Onun taktiği var ama bakalım.
Oğlum, oğlum sen kimsin lan? O aşağı düşme lan. Oh!
Ya yapma!
Oğlum sorun yok, sorun yok, sorun yok. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Tutundum, tutundum.
Nasıl yaşıyor?
<laughs> Biliyorum.
Hadi etrafını.
Hadi, hadi, hadi. Oğlum koy. Ya, dik, ya bu ne ya? Ya ben buna mı çalıştım ya?
Hadi gel game up'ları açalım. Oğuz.
<laughs> Alo. Alo. Mustafa yere yattım şu anda.
Öldün sanki. O bakayım var. Ay sen ne yapıyorsun ya?
Ya anasını s**eyim ya. Anasını s**eyim gündür oynuyorum.
Kapat videoyu.
Neden? Ya oğlum gel oynarız, gel biz bunları bitireceğiz. Oğuz. Gel lan biz oyun bitireceğiz. Oğlum sen sonra hayatta kalmayı başardın bu arada.
Bilmiyorum. Blok da koymadı. Arkadaşlar video bitti. Ee, yani başaramadım ama ben başarmış olarak saymak istiyorum. Çünkü hilesiz olarak tam tamına dört buçuk saat oyunu oynadım. Ee, videoların dosya boyutuna baktığımda ise kırk beş gigabayt bir dosya boyutu var. Ekranda gösteriyorum şu an gördüğünüz gibi. Sizi seviyorum. Bakın bu kadar oynadım, bir like atın artık lütfen. Yani kafam almıyordu oyunu ve öldük. Ama eğer e, böyle çok kasılmadan yine bitirmeyi deneyeceğim. Bir yayın yaparız onu da. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay. Ha, ha bu arada arkadaşlar şey e, şey mikrofon markaları varsa hani böyle sponsorluk için mikrofon markaları yazmak isterse mail adresimi aşağı bırakıyorum sponsorluk için. Hani mikrofon markaları özellikle yazarsa çok çok iyi olur biliyor musunuz mu? Yani mikrofon yani.